Hemen onuncu soruya baktık. Şimdi onuncu soruda diyor ki arkadaşlar un yetmiş kiloymuş. Kilogram cinsinden kütlesini belirten en büyük asal çarpanına eşit paketlere konuyormuş arkadaşlar. Her pakette eşit un konulduğuna göre diyor paketlerden birinin unun kütlesi kaç kilogramdır diye bizlere soruyor. Tek yapmamız gereken burada ne? Bunların asal çarpanlarını bulmak. Şimdi en büyük asal çarpanına eşit dediğine göre bu buna ikiye bölündü otuz beş. E beşe bölündü yedi, yediye bölündü bir. En büyük asal çarpanı yedi ise yediye böldüğümüzde tam on paket olacak arkadaşlar. Cevabım da on olmuş olacak. Onu işaretleyenleri tebrik ediyorum. Şimdi Berna'nın ev anahtarlarını her birinin üzerinde bir sayı yazılı ve anahtarlar gösterilmiş. En büyük olan anahtar kapının giriş ana kapısının anahtarıymış. Bak üzerinde yazan sayının en büyük olan. Giriş kapısı üzerindeki yazan sayının asal çarpanlarının yazılı olduğu anahtarlar ise yedek anahtarlarmış. Anahtarların her ikisinin e, evin giriş kapısının yedek anahtarlarının tamamı verilmiştir diye bizlere soruyor. Yedek anahtarlarının tamamı verilmiştir diye. Biz de şimdi ona bakıyoruz. Şimdi en büyük sayı ne? Giriş kapısının anahtarı neymiş? doksan. doksan buradaki giriş kapısının anahtarıymış arkadaşlar. Bunların asal çarpanları ne olur peki? E şimdi kırk beş, e üç, on beş, üç, beş ve bir. O zaman iki, üç, beşi ben istiyorum ki bunlar benim yedek anahtarlarım. E bunu da veren şık Bursa olmuş oluyor. on ikiye geçtik. on ikide hemen kitapları görüyorsunuz. yirmi bir santim uzunluğundaki bir raf var. üç kitabın sol e, rafın sol kenarıyla aralarında boşluk bırakmadan yan yana dizmişler arkadaşlar. Bakın üç, dört, iki. Toplam dokuz santim uzunluğunda bir raf var. Şekil ikideki kitaplardan biri daha konulacakmış ve son durumda rafın sağ kenarındaki sayı ile uzaklığın bir asal sayı olduğu gözükecekmiş. Şimdi ben ikiyi koyduğumda buraya ne olacak arkadaşlar? on bir. on kalacak buraya. iki, yani sarı kitabı koyduğumda ben buraya uzaklık on kalacak. O zaman bir asal sayı değil. üç koyduğumda burada on iki olacak. on ikiden çıktığımda dokuz kalacak. dokuz da asal sayı değil. üçü de koyamam. dördü buraya koyduğumda arkadaşlar hemen dokuzla dördü topladım. on üç. yirmi birden de on üçü çıkarttığımda sekiz kaldı. E sekiz de bir asal sayı değil. O halde geriye tek bir cevap kalıyor. Yani mor kitap, en kalın kitabı koymak. Hemen dokuzla beşi topladım arkadaşlar. Şuradan dokuzla beşi topladım, on dört.
yirmi birden de on dördü çıkarttım. yedi kaldı. yedi tam istediğim asal sayı olduğu için hemen gittim cevabı Denizli diye işaretleyip geçtim arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli olacak.